Selam, Kanka T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber emojilerle anlatılan Brawl Stars karakterini tahmin etmeye çalışacağız. Güzel yorumlarınız benim için çok değerli. Artık her videonun başında rastgele olarak on altı güzel yorumu göstereceğim. Senin de yorumun videoda gözüksün istiyorsan beğenmeyi, yorumlara kanka yazmayı ve abone olmayı unutma. Bu oyunda toplam otuz soru var ve her doğru soru bir puan değerinde. Video sonunda kaç puan aldığını yazan tüm yorumlara kalp bırakacağım. Birinci soru. Bunu kolaylıkla bulabilirsin bence.
Time for trouble.
İkinci soru. Bu ihtiyar adam sence kim?
Try some snake oil extract.
Farklı olan koltuğu bulabilir misin? Evet, bu farklıydı. Üçüncü soru. Sence bu kim olabilir?
Calm down, everyone.
Senin favorin hangisi? Sandy mi?
Calm down, everyone.
Yoksa zehirleyen Byron mu?
Try some snake oil extract.
Favorim Sandy diyenler beğensin, Byron veya başka karakter diyenler yorumlarda yazsın. Dördüncü soru. Bu da güzel karakterlerden birisi.
Another day, another dollar.
Beşinci soru. Bak, bu çoğunuzun favorisidir.
I could do this if I wanted to.
Saklanan farklı Edgar'ı bulabilir misin? Evet, işte burada. Sanırım oyunu kaybediyor. Altıncı soru. Bunu da kolaylıkla bilirsin bence.
Thrilled to be here. Real.
Yedinci soru. Bak, bu farklı bir karakter.
Time to make a splash!
Sekizinci soru. Bu da çok yüksek hasar vuruyor.
I'm sugar and spice.
Dokuzuncu soru. Bu çok sinir bozucu.
This could get dangerous.
Resimde gizlenen karakter sence kim? Gözlerini kısarak bak. Tung Tung Sahur. Şaka şaka Kenji.
Only my heart is stronger than my blade.
Onuncu soru. Bu da çok dirençli birisi.
Rosa is my name, botany's my game.
On birinci soru. Bu enfes güzel bir destek.
Let's get this party started!
On ikinci soru. Bu karakter hem çok vuruyor hem de sinir bozucu.
I am the drama.
İki resim arasındaki üç farkı bulabilir misin? Yorumlarda kulüplerinizi yazın, başkaları da görsün. On üçüncü soru. Bu da çok seri karakter.
Mortis, bringer of doom!
On dördüncü soru. Bu karakter stack yapıyor.
Mic check.
On beşinci soru. Bu karakter patlamış mısırı çok sever.
Okay, challenge accepted.
Senin favorin hangisi, Edgar mı?
I could do this if I wanted to.
Yoksa Mortis mi?
Mortis, bringer of doom!
Favorim Edgar diyenler beğensin. Mortis daha güçlü diyenler yorumlarda yazsın. Sana hızlı bir soru. Bu odada B karakterini bulabilir misin? İşte burada raftaydı. on altıncı soru. Bence çoktan tahmin ettim bile.
Enjoy the show!
on yedinci soru. Bak bunu bilmen zor bence.
I'm on another level.
on sekizinci soru. Bu da çok güçlü karakterlerden birisi.
Let's settle this beef.
Sadece bir tane olan, tekrar etmeyen karakter hangisi bulabilir misin? İşte, Kenji'den sadece bir tane vardı. on dokuzuncu soru. Bu çok uyuz bir karakter.
Teamwork makes the dream work.
yirminci soru. Bu çok uzağa saldırabiliyor.
Time to move to the boombox groove.
yirmi birinci soru. Bu da güzel karakterlerden birisi. Karakterlerin yerlerini aklında tut. Bibi neredeydi hatırlıyor musun? Evet, E şıkkındaydı. yirmi ikinci soru. Bu da takımını güçlendiriyor.
Let's go, go, go!
yirmi üçüncü soru. Bu düşmanın aklını kontrol eden bir karakter.
Hearing people's fears is music to my
Farklı olan Willow'u bulabilir misin? İşte bu gözlerini açmış. yirmi dördüncü soru. Bu da hemen anlaşılan birisi. yirmi beşinci soru. Oyunda başka maymun yok sanırım.
Testing one, two, three. Testing.
yirmi altıncı soru. Bu da aniden çok vurabilen birisi.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
yirmi yedinci soru. Örümcekleri olan sadece bir karakter var.
You can't resist my charm.
yirmi sekizinci soru. Bu karakter giderek öfkeleniyor.
Time to take out the rubbish.
Bu resimdeki gizli karakter sence kim? Evet, bu Berry. Dondurma atan tek boynuzlumuz.
Great, time for more humiliation.
yirmi dokuzuncu soru. Peki dondurma atan diğer karakter sence kim? Evet, bu Enop karakter Cocofanto Elefanto. Dur bir saniye, hatlar karışmış, hemen düzeltiyorum.
Uncle Lou is here for you.
otuzuncu soru. Bunu da kesin bilirsin. Keyze bu karakterlerden hangisi biliyor musun? Doğru şık D olacaktı. Topladığın puanları yorumlarda yazmayı unutma. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, topladığınız puanları güzel yorumlarınızla beraber yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.